Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere yeni bir cilt bakım videosu hazırladım. Bence son günlerde en çok işimize yarayacak videolardan bir tanesi olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Artık maskeler de hayatımızın zorunlu bir parçası oldu. Mutlaka kullanmak zorundayız. Tabii ki kullanımına çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hastalığın yayılmaması için, sevdiklerimizin ve bizim hasta olmamamız için mutlaka maske kullanmamız gerekiyor. Ama maske kullandığımız süre boyunca da çeşitli cilt sorunları ortaya çıkmaya başladı. Özellikle benim gibi alerjik bir cildiniz varsa ya da yoksa hiç fark etmiyor. Maske kullanımından dolayı çeşitli cilt bakım sorunları ortaya çıkmaya başladı. Şimdi madem maske bizim ayrılmaz bir parçamız haline geldi, onu mutlaka yani zorunlu olarak kullanmak zorundayız. E, o zaman cilt bakım rutinlerimizi de birazcık maskeye göre yeniden düzenlemek gerekiyor. Çünkü maske kullandığımız süre boyunca özellikle şu bölgede bende de aynı sorunlar yaşanıyor. Her ne kadar makyajla kapatmaya çalışsam da şöyle yakınlaşıyorum, göreceksiniz. Her tarafımı özellikle maske kullandığım yerleri sivilce basmış, pütürler çıkmış durumda. Yapacak bir şey yok. Korona olmaktansa sivilceyle gezmeyi tercih ederim. Ama bunu da önlemenin yolları var. Hem dermatologlarla konuştum hem bu konuda yine araştırmalar yaptım. Maske kullanırken cilt bakımımıza nasıl dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi öncelikle maskenizi eğer ki fırsatınız varsa kullandığınız maskeyi de düzenli aralıklarla değiştirmeniz gerekiyor. Yani bir tane maskeyle hayatınızı geçirmeye kalkarsanız bir sürü cilt problemlerine de davetiye çıkarmış olursunuz. Ben bunu makyaj yoksa zaten bugün kullanıyorum ki makyaj varsa yüzümde kullandıktan sonra hemen atmam gerekiyor. Kullandığınız maskelerin de bunlar zaten tek kullanımlık maskeler. O yüzden bunu bugün kullandım, yarın alıyorum, tekrar kullanıyorum gibi bir şey yaparsanız o maskenin üzerindeki bakteriler sizin yüzünüze erişeceği için bakterilerden kaynaklı akneler oluşacaktır ve bunlar ciddi akneler. Kolay kolay geçmeyen akneler, deri altında çıkan sert akneler, ucu beyaz olan fungal akneler, aynı zamanda leke bırakabilen akneler çıkabiliyor. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Maske kullanımı nedeniyle cilt birazcık havasız kalıyor ve aynı zamanda yağ bezeleri çok fazla çalışmaya başladığı için o bölge ekstra yağlanmaya başlıyor. Eminim hepiniz de bunu fark etmişsinizdir ve sonuç olarak sivilcelerimiz, pütürlerimiz çıkıyor. Ya da çok hassas cildiniz, alerjik cildiniz varsa kuruluk, döküntü, dermatit gibi problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Eğer ki makyaj yapıyorsanız makyajınızda kullandığınız ürünlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Artık ağır makyajları, çok yoğun içerikli ürünleri biraz unutmanız gerekiyor. Çünkü ben de denedim, baktım, işte yoğun yapılı fondöten kullandıysam daha fazla sivilcelenmeye başladım. Hiç sivilce yapmayan ürünler bana sivilce yapmaya başladı. İşte makyaj bazımı seçerken bir önceki videoyu o yüzden çekmiştim aslında. Yazlık makyaj çantamı birazcık daha salisilik asit içeren bazlara geçmeye başladım ki sivilce problemini ortadan kaldırayım. Hafif ürünler seçmeye çalıştım. Makyaj yapıyorsanız da makyaj malzemelerinizin seçimine dikkat etmeniz gerekiyor. Ve Yüzünüzü yıkarken sabah ya da akşam fark etmiyor. Ne çok sıcak ne de çok soğuk suyla yüzünüzü yıkamayın. Lütfen bu süreçte ılık suyla yüzünüzü yıkamaya özen gösterin. Dermatologlar özellikle bunu öneriyorlar. Çünkü cilt bariyeriniz zayıflamış halde oluyor. Cildinizin pH'i birazcık daha dengesiz olabiliyor. İrite edebilecek aktivitelerden, irite edebilecek ürünlerden, alkol içeren ürünlerden, agresif ürünlerden uzak durmak gerekiyor. Şimdi şunu da hatırlatmak istiyorum. Ben konuştuğum her ürünü ya da işte üzerimde hangi kıyafet varsa, tırnaklarımda hangi oje varsa videonun altındaki açıklama kutucuğuna onları yazıyorum. Bazen yorumlarda bana kızıyorsunuz, işte bunu da söyleseydim, fiyatını da söyleseydin, ürünün adı şöyle de olsaydı. Aslında ben işinizi kolaylaştırmak için bunların hepsini videonun altındaki açıklama kutucuğuna yazıyorum. Hatta ürünlerin linklerini bırakmaya da başladım. Kendi satış sayfaları neyse, hangi satış sayfasından online olarak kolay bir şekilde bulabiliyorsanız onları da eklemeye başladım. Tıkladığınız zaman güncel fiyatlarını da böylelikle görebiliyorsunuz. Çünkü benim bu videom belki bir yıl sonra da izlenecek, altı ay sonra da izlenecek ve biliyorsunuz bizde fiyatlar hızlı bir şekilde değişiyor. O yüzden özellikle fiyat söylemiyorum ama siz videonun altında sizin hayatınızı kolaylaştıracak şekilde tüm ürün açıklamalarına zaten erişebiliyorsunuz. Bizler araştırmayı, okumayı seven insanlarız. O yüzden videonun altındaki kutucuğu detaylarıyla okuyacağınızı, araştırarak linklere tıklayıp fiyatları da göreceğinizi ben biliyorum, eminim. Şimdi geçelim ürünlere. Madem cilt havasız kalmaya, fazla yağlanmaya ve fazla bakteri oluşturmaya başladı, o zaman artık birazcık cilt bakım rutinimizi değiştirmemiz gerekiyor. Mesela ben çok kuru, kuru karma bir cilde sahibim. Bana yağlı cilt ürünleri asla olmaz. Ama şu bölgem öyle bir yağlanmaya, sivilcelenmeye başladı ki bu beni bölgesel temizliğe itiyor. Bu bölgede bendeki kısmına bakalım. Bu bölgemde çok fazla yağlanma olmaya başladığı için ve sivilce problemim olduğu için ben birazcık daha artık içeriğinde A H A, B H A içeren, aynı zamanda salisilik asit içeren ürünlere yönelmeye başladım. Zaten hali hazırda kullandığım ürünler vardı biliyorsunuz. Cosrx markasının bir toniğini kullanıyordum. A H A, B H A içeren. Yaz geldiği için onu bırakmayı planlıyordum. Ama güneş koruyucumu çok ciddi, çok düzenli bir şekilde kullandığım için ben Cosrx'in A H A, B H A içeren beyaz pütürleri gideren ürününü kullanmayı bırakmadım. Haftada üç gün akşamları kullanmaya devam ediyorum. Kullandığım temizleyicilerde, toniklerde özellikle şu bölgeye uygulayacağım ürünleri birazcık ayırdım. Çok fazla sivilcelenmeye, yağlanmaya başladıysam, aynı zamanda bu benim P M S regli dönemimle de çakışmaya başladıysa her zaman olduğu gibi dermatoloğun bana önerdiği La Roche-Posay'nin Effaclar serisine gittim.
Ne zaman çok derin sivilcelenmeye başlasam, gerçekten artık baş edemeyeceğim sivilceler çıkmaya başlasa ben bu ürüne yöneliyorum. Genelde karma ve yağlı ciltlere çok uygun bir ürün. Çok kuru bir cildiniz varsa cildinizin pH değerini bozabilirsiniz, bariyerini birazcık zayıflatabilirsiniz. Çok fazla gerginlik, iritasyon yaratabilir cildinizde. O yüzden bölgesel kullanmanıza yarar var. Ben yanaklarıma bunu kullanmıyorum mesela. Özellikle çene bölgemi yüzümü temizledikten sonra ayrıca bir de bununla yıkıyorum. Bunu gösterebilirim. Kullandığım en iyi sivilce geçiren yağlı karma cilde uygun ürünlerden bir tanesi. Ha bir de kullanacağınız ürünlerin antibakteriyel özelliği olmasına da dikkat ederseniz bu süreçte çok çok rahat edersiniz. Bende şöyle bir küçük boyu var. Bu bana zaten yetiyor. Dediğim gibi bölgesel kullanıyorum ama bunun kocaman dev boyu da var. Eczanelerden bulabileceğiniz bir ürün, online olarak alabilirsiniz. Şunu da söyleyeceğim. Mesela Trendyol'da da cilt bakım ürünlerinin ya da makyaj ürünlerinin satışı var. Oradan alıyorsun ama sahte ürün olabilir gibi yorumlar da görmeye başladım. Evet, tabii ki böyle bir olasılık var. Aldığınız butiğe dikkat etmezseniz eğer sahte, tarihi geçmiş bir ürünle karşılaşabilirsiniz. Ama mesela Estee Lauder fondöten alacaksanız alttaki tedarikçi kısmına bakın. Ürünü Estee Lauder Türkiye gönderiyor diyorsa zaten ürünü her yere sağlayıcı firma, yani Estee Lauder'ın kendisi gönderiyor. Ya da La Roche-Posay'nin bir ürününü alacaksanız aşağıda L'Oreal Türkiye yazıyorsa bu ürünleri L'Oreal getiriyor Türkiye'ye. Aşağıda L'Oreal'i görüyorsanız eğer zaten size birinci elden, yani bunu getiren firmadan geleceği için asla sahte bir ürünle karşılaşmayacaksınız. Eczanelere de L'Oreal veriyor. Trendyol'a da L'Oreal veriyor. O yüzden birinci elden almış oluyorsunuz. Geçtiğimiz uygun fiyatlı cilt bakım ürünleri videosunda size bu ürünü sıkça göstermiştim. Jaya markasının Manuka ağacı yaprağı özlü böyle bir karma yağlı cilt için temizleyicisi var. İçeriği de fena değil bunun. Yine aynen La Roche-Posay'deki gibi eğer kuru ciltliyseniz bölgesel olarak sorunlu olan yerlere, karma ve yağlı ciltliyseniz zaten tamamen bu temizleyiciyi kullanabilirsiniz. Onun dışında hassasiyetiniz çok fazlaysa, özel cilt problemleriniz varsa, dermatit gibi ya da egzama gibi problemleriniz varsa eğer tabii ki bu ürünleri asla kullanamazsınız. O zaman ben size yine dermatoloğun birinci olarak önerdiği CeraVe markasını göstereceğim. CeraVe'nin çok güzel temizleyicileri var ve tamamen cildinizin pH'ini düzenleyici, cilt bariyerinizi onarıcı, güçlendirici etkileri var. Elimde bu yeşil olan normalden kuruya dönük ciltler için olan versiyonu var. Tam benim cildime göre olan versiyonu. Bunu kullanabilirsiniz. Hatta şöyle bunun büyük bir boyu da var. Onu da göstereceğim. Hem vücudunuza hem yüzünüze de kullanabiliyorsunuz. Eğer ki buralarda da problemler yaşamaya başladıysanız benim şöyle göstereceğim. Alerjim olduğu için şuralarımda da kızarıklıklar var mesela. Kullanabiliyorsunuz. CeraVe markasına da bakabilirsiniz bu konuda. Eğer ki biraz daha genç yaşlardaysanız, aynı zamanda zaten sizin hali hazırda sivilce probleminiz varsa, bir de maske kullanmaktan dolayı ekstra problemleriniz olmaya başladıysa, yani bu bölge zaten sivilceli, maske kullandığınız için iyice o sivilceler yayılmaya başladıysa da Nip and Fab markasının bu arındırıcı temizleyicisini kullanabilirsiniz. Gözenek probleminiz varsa, sivilce probleminiz varsa, gerçekten gözenekleriniz çok belirginse, sadece tabii ki genç ciltler değil, gözenek problemi olan herkes bunu kullanabilir. Nip and Fab markası benim çok beğendiğim markalardan bir tanesi. Keşke bütün ürünleri ülkemize gelse, hatta kozmetik ürünleri de gelse. Yani neyini alıp kullandıysam asla e, memnun kalmama gibi bir durumumun olmadığı markalardan bir tanesi. Hatta şöyle bir tonikle de destekleyebilirsiniz. Şimdi zaten toniklere geçeceğim. Az önce söyledim ya, ürünlerin içeriğine bakın. A H A, B H A ve salisilik asit içeren ürünlere yönelirseniz eğer bu dönemde birazcık daha karlı çıkarsınız. Ve Nip and Fab markasının tamamen salisilik asit içeren bir toniği var. Yani tam da buna göre belki cilt bakım rutininizde normal ürünlerinizle devam edebilirsiniz. Ama tonik olarak bunu kullanırsanız yine rahat edeceğiniz ürünlerden bir tanesi de budur. Fazlasıyla yani maskeye maruz kaldığım günlerde özellikle bu bölgeleri bu tonikle siliyorum. Gerçekten etkisini çok fazla görüyorum. İki tane tonik daha göstereceğim. Nip and Fab markasının toniği çok uygun fiyatlı. İndirim döneminde alırsanız da şahane. Çok çok uygun fiyata alabiliyorsunuz. Ama benim beğendiğim, cildim birazcık daha alerjik hassas olduğu için Kiehl's'ın bu calendula özlü bir e, toniği var. Alkolsüz bir tonik ve cildimi çok güzel bir şekilde sakinleştirip yatıştırıyor. Zaten içinde calendula var. Aynı zamanda Caudalie'nin Vinopure serisi galiba. Yanlış telaffuz ediyorsam lütfen videonun altına yazın. Bir de bu serinin toniğini çok beğeniyorum. Birazcık daha yağlıya kaçtığı zaman cildim bu. Cildimi birazcık güvensiz, aşırı hassas hissettiğimde kızarıklıklarım, kaşıntılarım başladığında da Kiehl's'ı kullanıyorum. Gerçekten de etkisini çok çok beğeniyorum. Özellikle bu dönemde. Aynı serinin şöyle bir temizleyicisi de var. Tabii bunu da kullanabilirsiniz. Kızarıklıklarınız, kaşıntılarınız varsa cildinizi yatıştırmak için bunu da kullanabilirsiniz. Ve tabii ki bu süreçte birazcık soyucu işlemler yapmak çok önemli. Ama tabii ki yaz geldiği için asitleri kullanırken de dikkat etmemiz lazım. Hani cilt bariyerimizi de güçsüz bırakmayalım. Aynı zamanda güneş çıktığı için lekelenmeye de davetiye çıkarmayalım diye yazlık cilt bakım rutinimde zaten anlatacağım. Ama şimdi yeri gelmişken göstermek de istiyorum. Yani birazcık peeling, soyucu işlemler yapan ürünlerde kullanmak gerekiyor. Bunu asitlerle değil de birazcık daha maskelerle, peelinglerle yapabilirsiniz. Bunun için Skin Food markasının ben bu pirinçli maskesini kullanıyorum. Uzun süredir de kullanıyorum. Hem cildinizde lekeleriniz varsa, renk eşitsizlikleriniz varsa aydınlık görüntü vermesi, açması için ve pütürleriniz varsa, hani diyorsunuz ya makyaj yapıyorum, her ne yaparsam yapayım o fondöten yüzüme asla oturmuyor. Yani cildinizi ölü derilerden arındırmazsanız eğer maalesef o fondöten hiçbir şekilde yüzünüze oturmaz. Hem şu dönemde o kısmı arındırmak, sivilcelerimiz olacak, sonra kuruyacak, onların o kabuk bölgeleri, tortuları ya da beyaz pütürlerimiz olacak, onları geçirmek için de bu tarz bir maske kullanırsanız çok çok rahat edersiniz.
Onun dışında yaklaşık bir senedir ara ara size gösterdiğim şöyle tek kullanımlık bir peeling pad var. Scinic markasının, bu bir Kore ürünü. Özellikle şu bölgeleri ve buraları böyle kese gibi, lif gibi parmaklarınızı içinden geçiriyorsunuz ve yüzünüze uyguluyorsunuz. Ürün toplanmaya başlıyor. O toplanan sizin ölü deriniz değil, ürün oluyor aslında. Ürün iyice toplandıktan sonra görevini de yerine getirmiş oluyor. Mikro soyulmalar yapıyor cildinizde kullandığınız süre boyunca ve o bölgeyi pürüzsüzleştiriyor. Böyle bir ürün kullanabilirsiniz. Ambalajını da şöyle göstereceğim. Bu da Watsons'larda satılıyor. Gerçekten hızlı tükenen ürünlerden bir tanesi. Geçtiğimiz gün ben mağazada gördüm. Hemen iki tanesini aldım. Haftada bir kere yapmanız yeterli. Bu tarz ürünleri her gün yapmayın. Cildinizi o kadar da yormayın. Hatta yani indirimde yakalarsanız benim size tavsiyem, kararan bölgeleriniz var ya, bikini bölgesi hariç, özellikle koltuk altı, dirsek ya da diz kapakları gibi kararan bölgeleriniz var ya, o bölgelere de uygulayın bu ürünü ve sonrasında etkisine bakın bakalım nasıl oluyor, nasıl renk açılıyor, iyi geliyor, göreceksiniz. Çok fazla asit ürünleri kullanmamaya özen gösterin dedim ama A H A, B H A gibi ürünler ya da glikolik asit gibi ürünler, eğer ki güneş koruyucunuza dikkat ediyorsanız ve haftada iki kere kontrollü bir şekilde kullanırsanız bu dönemde rahat edersiniz. Herbaderm markasının A H A peelingini size göstermiştim. Hatta Ordinary'nin ürününü aramaya gerek kalmadığını söylemiştim. Şu an o söylediğim sözün arkasındayım. Etkisini çok beğendim. Uygun fiyatlı, gratislerden bulabiliyorsunuz. Online satış sitelerinden bulabiliyorsunuz bu ürünü de. İçinde yüzde sekiz oranında glikolik asit de var. Eğer yüzünüz asitlere alışıksa zaten haftada iki kere, üç değil bakın, haftada iki kere uygulamanız sizin için yeterli olacaktır. Ama lütfen düzgün bir şekilde güneş koruyucunuzu kullanmaya özen gösterin. Şimdi ben burada size maske kullanırken cilt bakım rutinimiz nasıl olmalı diye anlatıyorum ama yani şunu söylememe gerek yok diye düşündüm ama tekrar vurgulayayım. Güneş koruyucunuzu zaten ihmal etmediğinizi düşünerek bunu söylüyorum. İster evde olun, ister dışarı çıkın, ister maske kullanın, ister kullanmayın ki maske kullanmak zorundasınız. Güneş koruyucu kullanımına dikkat etmeniz gerekiyor. Gerekli koşulları sağlayarak. Gerçekten etkisi güzel, uygun fiyatlı bir ürün arıyorsanız dünyanın parasını Ordinary'e vermeyin ve bunu deneyin. Şunu da söyleyeceğim. Cilt bakım ürünleri görecelidir. Çünkü hepimizin cilt sorunları, hassasiyetleri, yetişme tarzı, yediği, içtiği, yaşadığı ortam, ne kadar strese maruz kaldığı aynı değil. O yüzden bana iyi gelen ürünler size iyi gelmeyebilir. Bunu da unutmayın. Ben sadece kendi kişisel deneyimlerimi anlatarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi maskeye maruz kaldığımız süre boyunca birazcık kuruluk problemleri, havasızlık problemleri yaşadığımızı söylemiştim. Biliyorsunuz termal sular var. Dermokozmetik markaların çoğunda var. Avène'de var, La Roche-Posay'de var, Vichy'de var, Esthederm'de var. Bir sürü markanın termal suyu var. Bütçenize en uygun olan termal suyu. Hatta bunların küçük çanta boyları var. Benim elimde Vichy var. Bu ürünü çantanıza atarsanız ara ara şöyle bir gün içinde maskenizi açın.
Bir püskürtün, ferahlayın, hem bakterilerden arındırmak için hem oraya nem vermek için. Yüzünüzde makyaj olsun olmasın fark etmiyor. Zaten makyajınızı bozmuyor. Aynen Fix Plus sıkar gibi şöyle çalkalıyorsunuz ürünü. Bakın bu kadar. Makyajınıza zarar vermiyor. Tam tersi daha fazla sabitliyor zaten. Bunlar gerçekten özellikle bu dönemde işimizi kolaylaştıracak ürünlerden bir tanesi. Ben Vichy'yi kullandım, Avène'i kullandım, La Roche-Posay'i kullandım, Esthederm'i kullandım. Esthederm'i çok severim. E, La Roche-Posay'i çok severim ve Avène'inkini çok severim. Vichy'yi de tabii ki çok <laughs> severim. Hepsini seviyorum aslında çünkü bunlar termal sular. Zaten cilde çok iyi geliyorlar. Bütçenize hangisi uygunsa onun özellikle böyle bu biraz çantada taşımak için büyük deodorant kıvamında ama bunların küçük boyları var. Onlardan alırsanız eğer rahat bir şekilde çantanızda taşıyıp gün içinde kendinizi hem ferahlatırsınız hem de o bölgeyi birazcık daha rahatlatmış olursunuz. Şimdi en önemli adıma geldim. Aslında nemlendirme adımı. Bu süreçte cildiniz yağlı olsun olmasın, çok kuru olsun, aşırı yağlı olsun hiç fark etmiyor. Cildinizi çok iyi bir şekilde nemlendirmeniz gerekiyor. Eğer ki nemlendirme adımına dikkat etmezseniz cilt bariyerinize öyle bir zarar verirsiniz ki sonrasında şu bölge lekelerle dolu bir şekilde size geri döner. Ben bu dönemde nemlendiricilerimi değiştirdim biraz. Şimdi yağlanma oluyor, sonrasında kuruma da oluyor. Ama genel olarak zaten cildimin yapısı bozuldu, kurumaya da başladı. Ben birazcık hassas ciltlere yönelik ürünlere gitmeye başladım. Çok azıcık elime alıp üründen La Roche-Posay'nin Cicaplast nemlendiricisini kullanıyorum. Bu balm kıvamında. Şöyle göstereceğim. Yağlı ciltler nefret edebilir. O yüzden yağlı ciltler jel formunda nemlendiricilerle hayatına devam etsinler. Öyle hemen emilmiyor. Bunu sürüyorsunuz. Biraz emilmesini bekliyorsunuz ki elime çok fazla aldım zaten. Bu kadar çok değil ama e, azıcık alıyorum ve yüzüme uyguluyorum. Gördüğünüz gibi balm kıvamında bir ürün çok iyi geliyor. Çok rahatlatıyor. Bunu kim kullanabilir? Döküntüleriniz varsa, dermatitiniz varsa, egzemaya döndüyseniz artık kızarıklıklarınız, kaşıntılarınız, aşırı kuruluklarınız varsa ve yüzünüzde kepek kepek bölgeler oluşmaya başladıysa bunu siz kullanabilirsiniz. Ona nazaran birazcık daha normal ve kuru ciltlerin kullanabileceği CeraVe'nin de şöyle bir yüz losyonu var. Bu losyon kıvamında. Bunu da göstereceğim hemen size. Hatta bu böyle pompalı başlığa sahip olduğu için daha hijyenik. Bakın incecik losyon kıvamında. Hani bunu ben çok rahat kullanabiliyorum. Üzerine rahat makyaj yapabiliyorum. Cicaplast'ta da yapabiliyorum ama benim çok az kullanmam gerekiyor. Bunu nemlendirici kıvamında rahat bir şekilde uygulayabiliyorum. Birazcık daha kuru karma normal kuru ciltliyseniz eğer CeraVe'nin bu ürününe bakabilirsiniz. Bu dönemde inanılmaz rahatlatıyor. Yağlı ciltler şimdi bana kızabilir. Elimde gösterebileceğim bir ürün olmadığı için maalesef gösteremiyorum ama jel kıvamlı mesela Frudia markasının yeşil olan nemlendiricisini de siz kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda zaten cilt bakım rutininizde Ampulleriniz varsa, serumlarınız varsa, yani leke serumunuz, anti-aging serumunuz, onları zaten kullanmaya devam edebilirsiniz bu ürünlere nazaran. Ama hangi cilt tipinde olursanız olun, nemlendirici serumları, yani hyaluronik asit içeren serumları kullanmayı, ampulleri kullanmayı bu dönemde özellikle ihmal etmeyin. Ve haftada bir kere mutlaka arındırıcı maskeler yapın. Yağlı ciltli olun, kuru ciltli olun. Eğer ki çok kuru ciltliyseniz bölgesel olarak, zaten yağlı ciltliyseniz tüm yüzünüze arındırıcı maskeler uygulamayı unutmayın. Ben Nuxe'ünkini çok fazla seviyorum. Böyle simsiyah bir maske. Gözeneğiniz mi var, sivilceleriniz mi var? Ama bakın şeyden bahsetmiyorum. O ergenlik sivilceleri ya da yoğun sivilceli ciltlerden bahsetmiyorum. Sadece bu dönemde maske kullanımından dolayı çıkan havasızlıktan, bakteriden, cilt tipinin değişmesinden çıkan sivilcelerden bahsediyorum. Gerçekten iyi gelen maskelerden birisi. Maske kullanırken özellikle şu dönemde hangi ürünleri kullandığınızda yarar sağladığınız ya da hangi problemlerle karşı karşıya kaldığınız videonun altına yazarsanız eğer hepimiz oradan okuyup çözümler üretebiliriz, deneyimlerimizi paylaşabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat on yedi otuzda, pazar günleri de saat on üçte yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.